Herkese merhaba. Yeni bir videodan herkese merhaba diyorum. Şurası yine çok parlıyor ama şöyle dönsem. Şimdi bugün sizi de birlikte götürmek istedim. Kadıköy'de bit pazarına gideceğiz. Bu arada çok sallıyorum yine. Yapamıyorum ben <laughs> video çekemiyorum neyse. O da ayrı bir dert. Ama şu an hazırlanmadım daha. Sonra hemen çıkacağım. Dışarıda görüşürüz bir dahaki herhalde şeyde çünkü ben geç kalıyorum. Anca şimdi hazırlanıp yine dışarıda görüşürüz. Bay bay. Şimdi çıktım. Yine aynı yerden aşağı doğru iniyorum. Size bugün birazcık ne yapacağımdan anlatayım bir dakika. Kulaklığım, mikrofon nerede acaba? Yani dışarıda çekmeyi utanıyorum. O yüzden çok yine konuşmalı klip olamaz. Akşam da abimlere gideceğim. Yani ablamla ya abimlerde kalacağım. Hafta sonu karantinayı orada geçirmeyi planlıyorum. Hani sınavlardan sonra birazcık daha benim için rahatlama. Bir yandan da önüme bakıyorum düşmeyeyim. Yani bu şekilde şimdi yani yolun üzerinde Kadıköy Bit Pazarı vardı. Bir uğramak istedim. Merak ettim çünkü. Hani oraya uğrayacağım. Yengem gelecek. Yani Gülcan abla gelecek. O yüzden onunla birlikteyken de belki açarım ama dışarıdayken utandığım için daha hala <laughs> dışarıda telefona konuşmak benim için utangaç. Herkes bakar diye bakıyordu orada yani. Ondan sonra böyle yani akşam da doğum günüm olduğu için salı günü abimler benim sınavlarım olduğu için bir yere çıkmadığım için abimler bugün bir yerlere götüreceklermiş ama nereye gideceğimizi hiçbir fikrim yok. Akşam göreceğiz artık hep birlikte. Bir yandan da yürürken de telefon sallıyorum. Neyse aşağı indim. Ben şimdi kapatayım. <laughs> Görüşürüz. Bir sonraki günden merhaba. Dün en son evden çıktığımda bir de pazarda birkaç şey çekmiştim diye hatırlıyorum. Ondan sonra çekmeyi unuttum. Ya aklımda ama çekemedim. Kalabalık ortam falan diye. O yüzden çok bir şey yapmadım. Akşam pazardan gittik. Kadıköy'e geçtim. Kadıköy'de yemek yedik. Geçtik. Abimler benim doğum günü için... Burada bir şey var. Onu alayım. Doğum günüm için bir yere götürmek istiyorlardı. Bilmiyorum nereye gideceğimizi. Bana söylemediler yine. Dediler ki sen bilmesen de olur dediler.
Go kart'a götürdüler. Bu tarafta büyük bir pist varmış. Ondan sonra orada ki hani bir şey istiyorsan eğer hani go kart olsun dediler. Tabii ki ben en sevdiğim şey hız yapmak, neden olmasın. Gerçekten de çok sevdim. Aşırı sevdim. Yani araba kullanmayı da sevdiğim için belki de o kadar seviyorum. Hala da şu anda onu düşünüyorum. Ama elbette bir daha yapacağım. Yani bir kere yaptım. İlk defaydı ama ikinci defada yani bunun peşardı gelir benden. Kesinlikle hiç şey yapmam. Bırakmam. Büyük ihtimal bir daha yapacağım. Ondan sonra go kart yaptık. Zaten Instagram'da şeyler vardı. Bu klipten sonra hemen onları da koyarım. Küçük bir video sahnesi olarak koyarım. O yüzden çekemedim. Zaten go kart yaparken ben çekemem. Dışarıdan çeken olursa ben onu koyacağım işte. Zaten büyük bir pist olduğu için diğer piste dönerken çekemiyor bir tarafta kaldığınız için. Bu şekilde bir gün geçirdik. Çok eğlendik zaten. Akşam eve geldiğimde de unuttum. Hiçbir şey çekmedim. Ben de birleştirmek istedim birkaç günü böyle. Bugün şimdi yürüyüş yapacağız. Hem markete uğrayacağız. Ablamlarla birlikte. Yani şu an Ataşehir'deyim. Birazdan da çıkarken de gösteririm size. Hazırlanacağım şimdi. Yine görüşürüz. Tam dışarı çıktık. Yani sesimi duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama kulaklığımı da almayı unutmuşum. Etrafı da gösteririm birazdan. Hem kahve alacağız hem market alışverişini yapacağız. Öyle geçecek işte. <laughs> Dışarıda çekemiyorum. Bunu da anladım. Kalabalık yerlerde. Böyleydi. Yine sonra açarım ben size ama bu sefer kendi konuşmalı bir şey olmayacak. Tabii yanında da Sena abla var.
Arkadaşlar baby face ve bebeksi bir yüzüm olduğu için o yüzden ekranlardan uzak kalamıyorum kahretsin.
Evet, tabii videoma konuk oldu. Arkada ablam var.
Aynen. Eniştesiyle ablası.
Evet ablam.
Eniştenin doblosu yok yalnız. <laughs> Bunu not edelim. Kayıtlara geçsin lütfen.
İşte öyle yürüyeceğiz. Şimdi alışveriş yapacağız hem. Hem de kahve alacağız.
Aynen. Öpüyorum.
Görüşürüz.
Güneş iyice...
Şimdi dönüyoruz.
Evet, tamam. Şimdi güneş iyice güzelliğimize ve bebeksiliğimize bebeksilik katıyor, görüyorsunuz ki.
Tabii.
Şimdi ben bir konu üzerinde konuşuyorduk Sinem'le. Size de söyleyelim.
Biz doğum günü pastası taraftar değiliz doğum günlerinde. Misal ben çiğ köfte dürüm, çiğ köfte de olabilir.
Evet, bunlar da mantıklıymış.
Adana <chuckles> dürüm kebap. Ya onun üstüne mum dikilsin benim için okey. Hani illa pasta mı olacak? Millete mi yedireceğiz yani? Hani bunu herkesin aynı fikirde olmayabilir belki ama ben öyle düşünüyorum. Sinem'e de Magnolia mesela, o da olabilir.
Evet, yakın arkadaşım o zaman almıştı. Yani mantıklı yani, pasta yerine çok tatlı bir şey, kremalı bir şey.
Aynen. Yani illa pasta olacak diye bir şey yok yani. Bir ya yiyorsun ya yemiyorsun.
Evet.
Hani seveceğin şeyler olabilir.
Yani daha güzel şeyler varmış.
Ayrıca hava mis. Hava çiçek.
Evet, dışarı çıkmak gerekiyor bu zamanlarda. Şöyle bir yürüyüş.
Doblocu eniştenle <chuckles> kamera bile görmüyor.
Gösteremiyorum da. <laughs> Şuradalar.
<chuckles>
<laughs> Görmediler.
Kamera bile kabul etmiyor. <chuckles>
Daha demin Starbucks'tan kahve almak istedik. O olayı da size de anlatayım.
Allah.
Gel al normal gidip alacaktık. Yani gittiğimiz yerin yanında bir Starbucks vardı. Ama
Lanet kader.
<laughs> lanet kadar gerçekten. Yani gel al yokmuş. Direkt yemek sepeti veya Getir gibi uygulamalardan sipariş verip orada da gel al yapmanız gerekiyormuş.
Devlet yetkililerine sesleniyorum. Bak mağdur etmeyin Starbucks konusunda bizi ya.
Evet, yine bu Starbucks mağduriyetimizi <laughs> gidip eve tekrar isteyeceğiz.
Yeter. <chuckles> Paylaştı.
Otobüs geçti. Kameraya da bakamıyorum. Şimdi kapatıyorum. Evde açarız tekrar. Bye bye.
Bye.
Şimdi size yine 2 gün sonradan açacağım. Cumartesi en son çektiğimi hatırlıyorum. Eve geldik. Evde bir şey yapmadığımız için çekmedim. Dün pazar zaten evden çıkmadık hiçbir şekilde. Bugün pazartesi. Bugün dışarı çıkıyoruz. Akasya'ya gideceğim. Arkadaşımla buluşacağım. Yine orada görüşürüz. Birazdan dışarı çıktığımda size haberdar ederim. Geç kalmayayım. Bekletmeyeyim. Çıkıyorum. Şimdi AVM'ye geldik. Duyuyor musunuz sesimi bilmiyorum ama ben şu maskemi düzelteyim. Arkadaşımla buluştuk. Şu an karşımda oturuyor ama size göstermeyeceğim. Göstermek istiyor, görünmek istemiyormuş. O yüzden size de bilgilendirme yapayım. Çok fazla size çekemem çünkü kalabalık ortam. Zaten AVM'de ben utanıyorum. Eve gittiğimizde konuşuruz. Bu videoyu yayınlar mıyım bilmiyorum ama yine de eve gittiğimizde tekrar bu konuları konuşuruz. Şu an beni duyuyor musunuz bilmiyorum zaten. Şimdi buradan görüşürüz. AVM'de birkaç tane çekersem çekerim. Sonra şimdi marketteyiz. İlk defa markette vlog çekiyorum. Makro Center'dayız. Neden konuşamadım <laughs> bilemedim. Şimdi şöyle size göstereyim. Böyle bir şeyler bakıyoruz işte, farklı farklı. Ne olabilir sağlıklı falan. Acaba bir yere sağlıklı beslenme videosu mu gelse diye düşünüyorum ama benden hayatta olmaz herhalde. <laughs> Neyse, sağlıksız da beslenmiyorum ama sağlıklı da beslenmiyor sayılırım. Neyse şimdi göstereyim size de.
Herkese yineden merhaba. Bu sefer eve geldim. Evde açtım. Zaten fark ediyorsunuz etrafında. Şimdi eve geldiğime göre bu videonun da kapanışını yapmam lazım. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok yoruldum. Yine yokuş çıktım. Malum. Neyse bu kadar. Bugünlük de bu kadar benden. Yani bayağı 3-4 gündür bu videoyu yarım yamalak açıyorum. Neyse. Artık ne çıktıysa. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Instagram'dan takip etmek istiyorsanız orada daha aktifim birazcık daha. Ben şuraya adımı yazacağım. Tam şuraya bir yere yazacağım. Veya aşağı açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın. Tabii izleyip beğendiyseniz videomu. Yorumlarınızı da bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz bir başka videoda.